Baretli Mühendis YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Akışkanlar Mekaniği çıkmış soruların çözümünden devam ediyoruz. Burada bir soru var. Bernoulli sorusu, enerji denklemi sorusu. HP ve HK sorduğu için böyle direkt söyleyebiliyoruz. Şimdi sorumuzu okuyalım. Su bir pompanın 20 metre üzerinde bulunan bir tanktan, yani şuradan 0.075 metre küp bölü saniye, bunu litre bölü saniye verebiliyorlar. Eğer litre bölü saniye verseydi 1000'e bölecektik. Burası önemli bir detay. Her zaman metreküp bölü saniye vermezler. Pompanın 35 metre üzerinden serbestçe dışarıya pompalamaktadır. Pompa giriş tarafındaki basınç 150 kilopascal, çıkış tarafındaki basınç 450 kilopascal. Yani şuradaki ve şuradakini vermiş. Giriş burası, çıkış burası. Bütün borular 15 santim çapında. 15 santim çapında olması bütün boruların önemli bir nokta. Ticari çelik olduğunu söylemiş. Bu da önemli bir nokta. Z2 ve Z3 eşit alınabilir. Yani şurası eşit yükseklikteymiş. Şimdi pompanın tarafından sağlanan toplam enerjiyi HP'yi soruyor. Hattaki toplam enerji kaybını HK'yı soruyor. Şimdi ilk yapacağımız şey verilenleri yazmak. Ben verilenleri yazdım. Şöyle şuraya getirelim ben. Hacimsel debi vermiş bize. Bu hacimsel debi V üzeri noktayla, Q üzeri noktayla, işte ters A üzeri noktayla da gösterilebiliyor. Biz V üzeri noktayla gösterdiğimiz için bu şekilde devam ediyorum. V üzeri nokta eşittir 0.075 metreküp bölü saniye. İşte P girişi yazmışız, P çıkışı yazmışız. Boru çapları 15 santimde. Bunu metreye çeviriyoruz. 0.15 metre. Ticari çelik demiş. Z2 eşittir Z3 demiş. HP, HK'yı sormuş. Şimdi devam ediyoruz. Yapacağımız şey ilk olarak enerji denklemini yazmak. Enerji denklemini nasıl yazacağız? Şimdi normalde bize 1 ile 2 noktası derdi. 1'den 2'ye yazardık. Ama burada 4 tane farklı nokta verdiği için 4 tane, yani 4 tane farklı nokta verdiği için 1 ile 4 arası yazacağız. Bir de 2 ile 3 arası yazacağız. Neden? Burada yükseklik farkı var. Burada da pompa giriş çıkışı olduğu için. Ama siz şöyle de kodlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane olduğu için 2 tane Bernoulli yapıyoruz. Şimdi hemen yazalım. Önce 2 ile 3 arasında yazalım ki pompayı bulalım. Burada yazarsak 2 ile 3 arası. Şimdi 2 ile 3 arası yazarsak burada atmosfer açık olmadığı için P'miz kalıyor. Boru çapları eşit olduğu için hızlar da eşit oluyor. O yüzden hızları bir götürelim. İki tarafta da 15 santim. Z1 ve Z2 eşit kabul edildiği için bunlar da gidiyor. 0. Yani Z1, Z2 dediğim aslında Z3, Z2, Z3. Hani ben direkt kolaylık olsun diye formülü böyle yazdım. Siz sol tarafı 2'ler, sağ tarafı 3 olarak kabul edebilirsiniz. Türbin yok.
H kayıp da yok. Neden yok? H kayıp olması için boru çapının daralması ya da genişlemesi lazım. Ani bir dönüş olması lazım. İşte van olması lazım. Şöyle bir van olması lazım falan filan. Bu tarz şeylerin olması lazım. H kaybı o yüzden yok. Sadece pompa var. Burada pompamız var. Şimdi buradaki kalan ifadeleri yazarsak P1 rho G artı H pomp eşittir P2 bölü rho G. Buradan H pompayı çekiyoruz. Eşittir P2 rho G. Hatta biz bunlara P2 demeyelim. Düzgünce kendi ifadesini verelim. P çıkış eksi P giriş bölü rho G. Şimdi ifade yerine yazarsak arkadaşlar HP bize ne demişti? Çıkışı vermişti, girişi de vermişti. 450 çarpı 10 üzeri 3. Şunu biraz daha ben bu tarafa alayım. 10 üzeri 3 eksi 150 çarpı 10 üzeri 3. Burası var. Bir de rho su olduğu için 998 ya da 1000 alabilirsiniz. 998 aldım. G olduğu için yer çekimi ivmesi 981. Bunu hesapladığımız zaman H pompa kaç çıkıyor? H pompamız 30.64 çıkıyor. Burada H pompayı bulduk. Şimdi ilk aşamayı hallettik. Şurayı şöyle bir küçülteyim ben. Evet. H pompamızı şöyle çizdim. Şimdi ikinci Bernoulli'yi yazacağız. İkinci Bernoulli için hemen yine denklemimizi ben alıyorum. Şuraya yazalım. 1 ile 4 arası yazacağız. Şimdi 1 şurası oluyor. 1. Burası da 4 görmüş olduğunuz üzere. 1-4 arası enerji denklemini yazarsak P1 atmosfere açık olduğu için bir yüzeyi gitti. V1 hızı serbest yüzey olduğu için, yani büyük bir alan olduğu için şurası serbest yüzey 0 kabul ediyoruz. Gitti. Z1 zaten biliyoruz 20 metre burada yazıyor. H pompamız bulduk az önce. P2 dediğimiz ise burada borudan dışarıya doğru çıkıyor. Burada boru kabul edelim şurayı şöyle. Buradan dışarı çıkıyor. Buradan dışarı çıktığı için şöyle boruyu çizeyim tekrar. Serbest yüzey.
Ama burası serbest yüzey değil. Boruyu çizdik buraya. Şimdi buradan atmosfere çıkıyor yine. Atmosfer basıncı var burada. O yüzden P2 de gitti. Borudan çıktığı için hızımız var. Z2 zaten biliyoruz 35 metre. Türbinimiz yok. H kaybımız var. Neden var? Çünkü burada dönüşler var. Çıkış var. Borudan çıkış vesaire var. Şimdi H kaybının olması için şuraya yazalım. Borudan çıkış olması lazım. Şöyle keskin dirsek olması lazım. Yani keskin dirsek değil de dirsek dönüş olması lazım. Sonrasında boruda ani daralma ya da ani genişleme olması lazım. Vana olabilir boru içerisinde. Bu tarz şeyler varsa H kaybımız vardır. Şimdi H kaybımızı bulacağız zaten. Bize o soruluyor. Buradan H kaybı çekersek H kayıp eşittir H pompa H pompa sonra artı bir Z1'imiz var. Z1. Sonra Z4'ü karşıya atarsak Z4 eksi Z4 ve şu hızı atıyoruz. Eksi olarak geliyor. Eksi V4'ün karesi bölü 2G. Şimdi biz zaten Z4'ü biliyoruz. Z1'i biliyoruz. Şuraya bir düzenleme yaparsak, burayı ben küçülteyim. HK eşittir. Pompayı kaç bulduk? 30.64. Burayı kaç? Hemen yazalım. Z1'imiz kaçtı? 20. 20 eksi 35. Sonrasında eksi V4 üzeri kare 2G diyor. V'yi nasıl bulacağız? V4 eşittir hacimsel debi bölü alandır. Bunu nasıl buluyoruz? Şöyle yazalım. Kütlesel debi eşittir Rho V A idi. Hacimsel debi de V çarpı A idi. Buradan V'yi çekersek şöyle çıkar. Buradan buluyoruz. Bize hacimsel debi verdiği için hacimsel debi kullandık. Kütlesel verse kütlesel debi kullanacaktık. Hızı buradan bulursak V4'ü ne çıkar? Bize zaten hacimsel debiyi 0.075 bölü pi d kare çapın karesi bölü 4. Buradan da kaç çıkıyor? Çapımız zaten 0.15 metre. Karesi. Buradan kaç çıkıyor? Şurayı biraz küçülteyim.
Buradan hızımız V eşittir V4 eşittir 4.25 metre bölü saniye geliyor. Şimdi tekrardan buraya döndüğümüzde buraya yazıyoruz. Şu zaten yer çekimi ivmesi olduğu için 9.81. Buradaki gerekli işlemleri yaparsak HK eşittir 14.7 metre çıkıyor. Bizden zaten HK'yı ve H pompayı istemişti. İkisini de bulduk. Bu da zaten hızımız. Bu soruda bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.